Yakından solfejimizde Derede Kum Kalmadı eseriyle devam ediyoruz. Eserimiz şöyle başlıyor. Ne yapıyoruz burada? Sol, sol, re, re, do, do, re. Bakın do'daki çarpmayı almazsanız bir şeye benzemiyor. Bunu yap-, yapabilenler yapmaya çalışsınlar. Sol, sol, re, re, do, do, re. Zaten devamı aynı, sadece son nota değişik. Re yerine si basıyoruz. Sol, sol, re, re, do, do, si. Si de kendiyle çarpıyoruz. Yani la ile. Si, la, si, si, la, si gibi bir şey oluyor. Yani kendiyle dediğim şöyle aynı parmakla çarpıyoruz o anlamda. Devamı sol, sol, do, do, si, si, do. Bakın sol, sol, do, do, si, si, do derken buradan si'de küçük bir çarpma alıyorum. Re'ye basıyorum burada küçük parmağımla. Ve sonunda yine bu parmağımı, si parmağımı kendi aynı parmakla çarpıyorum. Sol, sol, do, do, si, si, do. Devamı yine aynı, son nota değişik. Sol, sol, do, do, si, si, do yaptık burada. Şimdi başındaki notayı değiştiriyoruz. Sol, sol, do, do değil. Si, si, do, do, si, si, la başlıyoruz. Yani sol yerine si basıyoruz. Si, si, do, do, si, si, la.